Daha iyi misin ablacığım? Hadi uyu dinlen biraz istersen.
Zeynep, siz oturun. Ben arabayı normal yerine çekeyim. Saçma sapan bıraktım ortada.
Tamam, çabuk dön ama olur mu?
Merak etme. Şşş, ben hallederim.
Ay, Selim Bey, hoş geldiniz.
Siz olun.
Ne oldu, iyi misiniz?
İyiyim Gonca, iyiyim. Elif uyuyakaldı. Ben de uyandırmayayım dedim.
Ben de kötü bir şey oldu sandım.
Yok yok. Uyudu işte. Annemler nerede, kimse görmedim.
İpek Hanım'ın odasındalar. Çağırmamı ister misiniz?
Ha, yok. Ben uğrarım sonra yanlarına.
Peki. Eğer bir şey isterseniz bana seslenirsiniz. Ben de Arzu Hanım'ın odasındayım.
Sağ ol Gonca. İyi gelir mi dersin?
Hı hı. Kuzucuğum. Bak birazcık ateşin var. Hadi iç bu çayı. Hem bak Selim amcan ellerinle yapmış.
Elifçiğim, duyuyor musun beni?
Niye bana haber verilmiyor? Niçin?
Tuğçe, dur bekle.
Of ya! Nereye kayboldunuz siz? Sabahtan beri her yerde sizi arıyorum amca.
Biz mi? Buradaydık amcacığım. Ben dışarı çıkacaktım. Elif de benimle gelmek istedi. Beraber çıktık geldik.
Elif niye yatıyor ki? Hasta mı oldu?
Yo. Yoruldu biraz, uyuyakalmış.
Hasta değilse onu niye yatıyor? Çocuklar çay içer mi ki?
Hasta değil amcacığım. Üşüttü biraz, önlem almak için.
Tuğçe'cim hadi gel biz çıkalım. Hem Elif dinlensin biraz. Mutfakta sana harika bir sürprizim var.
Ne var? Ne sürprizi?
Bugün çok zor geçecek.
Ya.